Kiracılar nasıl ev sahibi olunur dediniz. Sizi merakla bekliyoruz demiş. Bekleyin efendim, az sonra uzmanlarımız onu da cevaplayacaklar. Ama en çok sorulan o soruya bir gelelim. SGK ve Bağkur emeklileri Temmuz'da ne kadar zam alacaklar? Yani şu anda gözümüz kulağımız bunda.
Evet Nur Hanım, bildiğiniz üzere emeklilerimize yılda iki kez Ocak ve Temmuz'da iki tane zam yapılıyor. Bu da enflasyon oranında. Şu anda Nisan ayındayız. Yapılan beklenti anketlerine göre sgk ve Bağkur emeklilerimiz %4.4 oranında bir zam alacak. Şimdi tek tek kimin ne kadar zamlı yaklaşık maaşını söyleyeceğim. Lütfen çok dikkatli bir şekilde takip edelim. Şimdi biliyorsunuz en düşük emekli maaşı Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz günlerde açıklama yaptı. 1500 liraya yükseltildi. Bunun üzerinden ek ödemeli bir şekilde tek tek şimdi bunları sizinle paylaşacağım. 1560 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız Temmuz'da ek ödemeli bir şekilde 1628 lira alacak.
Şu anda ekrana da geldi zaten.
1664 lira maaşı olan bir vatandaşımız Temmuz'da 1737 lira alacak. Kuruşlarını söylemiyorum, ekranda var zaten. Mevcutta 1872 lira alan bir vatandaşımız Temmuz'da 1954 lira. Bakın ek ödemeli bunlar. Ek ödemeli bir şekilde yeni maaşlar. 2080 lira maaşı olan bir vatandaşımız 2171 lira alacak. 2288 lira maaşı olan bir vatandaşımız Temmuz'da 2388 lira alacak. 2496 lira maaşı olan bir vatandaşımız 2605 lira alacak. 2704 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız Temmuz'da 2822 lira alacak. 2912 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız Temmuz'da 3040 lira alacak. 3120 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız Temmuz'da 3257 lira alacak. 3228 lira, özür dilerim, 3328 lira maaşı olan bir vatandaşımız 3474 lira alacak. 3536 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 3691 lira alacak. 3744 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 3908 lira alacak. 3952 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 4125 lira alacak. 4160 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 4343 lira alacak. 4368 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 4560 lira alacak. Bu saymış olduğum ekranlarını yeni açan vatandaşlarımız için söylüyorum. Temmuz'da alacağınız ek zamlı ek ödemeyle beraber yaklaşık Beklenen enflasyon rakamlarına göre yaklaşık rakamlardır. Bu civarlarda emekli maaşınız olacak. Devam ediyorum. 4576 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 4777 lira alacak. 4784 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 4994 lira alacak. 4992 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 5211 lira alacak. 5200 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 5428 lira alacak. 5408 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 5645 lira alacak. 5616 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 5863 lira alacak. 5824 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız 6080 lira alacak. 6032 lira emekli maaşı olan vatandaşımız 6297 lira alacak. 6240 lira emekli maaşı olan bir vatandaşımız ise ek ödemeyle beraber bunların hepsi 6514 lira Temmuz ayında alacağı yaklaşık beklenen enflasyona göre, enflasyon beklenti anketine göre alacakları yeni emekli maaşları bunlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Dul ve yetim maaşı kimler alabiliyor?
Dul maaşı, yetim maaşı, dul maaşı dediğimiz bizim sosyal güvenlik sistemi içerisinde diğer bir adıyla ölüm aylığı diye adlandırırız Nur Hanım.
Hı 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 hı.
Sigortalının vefat etmesi halinde geride kalan hak sahibi konumundaki eşe bağlanan aylık, dul aylığı, parantez içinde biz öğretide ölüm aylığı diye adlandırırız.
Hı hı.
Ölüm aylığı, vefat eden sigortalının eşinden hariç çocukları varsa, kız çocuğu, erkek çocuğu, kız çocuklar için yaş şartı yok ama erkek çocuklar için orta öğrenimler için 20 yaşına kadar, üniversite öğrenimleri için de 25 yaşına kadar anne ya da babalarından yetim aylıkları alabiliyorlar. Şimdi bizim toplumumuzda şöyle bir yanlış algı var. Dul aylığı sadece sanki kadınlara verilen bir aylıkmış gibi algılanıyor.
Evet.
Oysa tabii sigortalı olan eş vefat ederse kocası da karısından, eşinden dul aylığı yani ölüm aylığı alabilir.
Erkekler alabiliyor mu?
Kız çocukları ve erkek çocukları da annelerinden de tıpkı babalarından olduğu gibi yetim aylığı alma haklarına sahip olurlar. O yüzden bu sadece erkeklere has, yani erkek sigortalı vefat etmiş de kadın hakka sahipmiş gibi evet algılanıyor.
Bu hakka sahip değil. Erkek de aynı hakka sahip.
Sosyal güvenlik sistemi içerisinde kadın erkek diye bir ayrım söz konusu değildir Nur Hanım. Kadın da olsa erkek de olsa aynı haklara sahiptir. Yani sosyal güvenlik sistemimizin yıllar önce yaptığı düzenlemede bu eşitliği zaten sağlamış. Yani sigortalı vefat etti, eş çalışmıyor.
Evet.
Çalışsa da eşinden dolayı o dul aylığı, yani ölüm aylığı alma hakkına sahip. Yani kendisi çalışıyor olsa da emekli de olsa eşinden dolayı mutlaka ve mutlaka dul aylığı alır.
Hı hı. Hı hı.
Kız çocukları da dediğim gibi, erkek çocukları üniversite öğrenimleri devam ediyorsa 25 yaşına kadar, orta öğrenimleri devam ediyorsa 20 yaşına kadar alabiliyorlar.
Hı hı.
Kız çocukları için ise yaş sınırlaması yok. Evlenmeyecek ve sigortalı bir işte çalışmıyor olacak yetim aylığı alabilmek için.
Şimdi program başında söyledik ya, verdiğimiz bir manşet şuydu: nasıl para biriktireceğiz?
Evet.
Özellikle kiracılar nasıl ev sahibi olacak Fatih Bey? Önemli başlıklar verdik seyircilerimize. Emekli olanlar için yaş büyütmenin faydası var mı dedik. Aslında şu para meselesine bir girelim. Hani bu paralarla nasıl para biriktiririz bilmiyorum ama para biriktirmek mümkün mü gerçekten?
Şimdi şöyle, birimizin para biriktirebilmesi için, bu arada ekranda yeni emekli maaşlarını görüyoruz. Bunlar çok önemli. Şu anda evet, hayır değişmedik.
Ha, değişti mi tablo? Ben göremiyorum.
Yine aynı tabloyu arkadaşlarımız sağ olsunlar çok güzel bir şekilde veriyorlar.
Ha, aynı tablo.
Çünkü bu konu çok önemli. Bunun üzerinde bu tablolarla devam etmek isterim izniniz olursa.
Tabii tabii, bütün emeklilerin gözü zaten bu haberde.
Şimdi emeklilerimizin maaşı bakın yeni zamlı beklenti anketine göre, yani enflasyon beklenti anketine göre oluşacak olan şu anda mesela 1560 lira alan işte şu kadar zam alacak, bu kadar, bunların hepsi ekranda var.
Hı hı.
Şimdi bakın vatandaşımızın almış olduğu 1628 lirayla 1737 lirayla para biriktirmesi mümkün değil. Böyle bir şey yok. Yani öncelikle bir vatandaşımızın para biriktirebilmesi için mutlak surette bu vatandaşımızın borcunun olmaması gerekiyor. Bu bir. İkincisi, cebinde gerçekten kredi kartı olmaması gerekiyor. Bir diğer önemli konu, kiracı olmaman gerekiyor. Cebine maaşını koyduğun zaman ya da gelirini cebine koyduğun zaman ne gelirin varsa markete, çarşıya, pazara gittiğince alışveriş yaptıktan sonra evine dönerken o poşetlere, o işte sepete baktığın zaman ya ne kadar çok alışveriş, ne kadar çok param gitti dememen gerekiyor ki para biriktireceksin. Bir, tekrar ediyorum. Çok detaylı para nasıl biriktirilir bunların hepsini anlatacağım ama
Ya da şey demememiz gerekiyor. Allah'ım bu kadar para verdim, aldığım şeye bak.
evet. Şimdi bir de marketlerde şu vardır. Bakın psikolojik bir şeydir. Market arabaları büyüdü. Neden büyüdü? Bu bir taktik. Market arabası küçük olursa aa doldu gözün doyuyor. Market arabası Büyüdüğü zaman alıyorsunuz. Aa, bir kenarı dolmuş. Onu da alıyorsunuz. Psikolojik bir durum. Bunların hepsi tuzak.
Nasıl bir sistem?
Tabii bunların hepsini tek tek anlatacağız. Bakın para nasıl biriktirir bunları da tek tek anlatacağım ama kısıtlı bir zamanımız var. Bugün emeklilerimizin yeni Temmuz maaşlarına girdiğimiz için biraz uzun sürdü. Bunları da anlatacağım ama birinci konu bir, borcumuz olmayacak. İki, şu kredi kartlarından bir şekilde kurtulmamız gerekiyor. Bunları söylerken lütfen beni yanlış anlamayın. Ben banka düşmanı falan değilim. Ben vatandaşımın, emeklimin, işçimizin, emeklilikte yaşa takılan vatandaşımızın gerçek gündemini konuşuyorum burada.
Siz zaten Emekli TV'de bunu her gün, her dakika, her saniye yineliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, YouTube'da Emekli TV yazdığınızda görür arkadaşlarımız, izleyicilerimiz. Biz bunların 20 katını konuşuyoruz zaten. 20 sorunu konuşuyoruz. Burada süre kısıtlı olduğu için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Beyaz TV ailesine de çok teşekkür ediyorum. Özgür Bey ve bize bu fırsatı verdiğiniz için. Ama Emekli TV'de biz bunların daha çok büyük sorunları olan vatandaşlarımız var. Bunları da konuşuyoruz. Onun için önce borçtan kurtulmamız lazım.
Hı hı.
Sonra para biriktirilir konuşmamız lazım.
Evet, işte o borçtan nasıl kurtaracağız yani?
İşte onunla ilgili evet.
Şimdi ekranda emeklinin yeni maaşı ekranda mesela.
Şimdi Nur Hanım,
Burada daha yüksek rakamlar var. Bir önceki sayfaya gelin mesela.
Evet, ilk sayfaya gelelim.
İlk sayfaya gelin, 1560 lira, 1628 lira oluyor.
Evet.
borçtan kurtulmuş ve kredi kartından kurtulmuş olduğumuzda zaten ölmüş oluyoruz.
Nasıl? Allah.
<laughs> Yani Türkiye'de yaşayan bir insanların yaşayan bir, yani
Yani çünkü mezara kadar çok güzel. Yani
Hayır, birdenbire algılayamadım canlı yayın heyecanıyla, nasıl dedim.
Türkiye'de
Doğru söylüyor yani.
doğru. Ölene kadar.
yani şimdi
Yani ölene kadar bu borç bizim peşimizden gelecek.
yani Türkiye'de emeklinin ya da dar gelirinin borçtan kurtulması, kredi kartından kurtulması diye bir şey söz konusu mu? Kurtulmuş olduğunda zaten ölmüş oluyorsun.
Şimdi bu tabloyu bir görelim mi? 1628 lira alıyor şimdi emekli maaşı. Bir yazar mısınız siz?
Tabii.
Sizin bir hesabınız var ya, çok güzel.
Evet, yapalım. Evet.
Bir bakkal hesabı yapıyoruz şimdi bakın.
Evet. Emekli maaşı diyorum ben buna.
Heh.
Şimdi Özgür Bey'e bir katkı sunayım. Çok güzel bir konuya geldik. Şimdi emekliyiz diyelim. 60-65 yaşında olan vatandaşlarımız gidiyor bankadan 5 yıl vadeli alıyor. Öleceği güne kadar, kefenleneceği güne kadar, mezara gireceği güne kadar borç ödüyor.
Ne yapsın? Ne yapsın yani, bir şekilde onlar da hayatını idame ettirmek durumunda.
Yani borç ödüyor. Ne yapsın yani? Evet.
Bakın şimdi bu parayla bir gerçeği görelim şurada.
Şimdi emekli maaşı. Şimdi az önceki ekrana gelelim. Rica ediyorum. Yönetmen arkadaşımızdan Serkan Bey'den rica edelim. Şimdi 1620, hadi 1954 lira alıyor diyelim. Bakın.
Yok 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 yok, 1624'ten 1628'den tabii 1628'den yapacağız.
1628'den peki. Peki 1628 TL benim Ayşe teyzem ya da Süleyman amcamız emekli maaşı alıyor. Şimdi bir evde ben hep minimum rakamları söyleyeceğim. 100 liradan aşağıya su faturası yok. 100 TL su faturası.
Oradan sesleri duyar gibiyim. Fatih Bey ne diyorsunuz, 100 TL su faturası mı?
Bakın dip rakamları söylüyorum.
Çık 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 diyenler var.
Çıkmıyoruz. Dip rakamları.
Elektrik hele bu dönemde acayip uçmuş vaziyette. En az elektrik faturası 150 liradan aşağıya hiçbir vatandaşımıza gelmiyor.
Bak dün bir arkadaşım söyledi. 150 lira faturasını da gördüm. Dedi ki bundan dedi bir ay öncesinde sabah gidiyordum, akşam geliyordum eve. 120 lira elektrik faturası geliyordu. Bir aydır koronavirüs nedeniyle evdeyim, çıkmıyorum dışarıya, 150 lira geldi. Aydın Bey bir şey söyledi. Faturaları elinize aldığınızda hesabınızı kendiniz yapın dedi.
Kontrol etmek lazım. Evet, 150 lira elektrik faturamız
Evet, şimdi 150 lirada elektrik faturamız geldi evimize. Doğalgaz faturası kışın, şimdi size soruyorum. En az 200 liradan aşağı yok ama ben yine diyorum ki 150 lira diyorum. Bakın dip tutuyorum. Tabii ki 300-500 ödüyoruz. Onu biliyorum ama dip rakamlar diyelim ya da yakacak her yerde doğalgaz yok. Diyelim ki hadi ona da 150 lira dedik. 150 TL'de doğalgaz. Şimdi herkesin bir cep telefonu var. Cep telefonu lüks değil. Cep telefonu lüks değil. En az 50 lira ödüyor muyuz? Ödüyoruz. En az 50. Dip rakam bu da bakın. Cep telefonu.
ve ailede bir kişi de yok yani.
Nur Hanım. Ben dip rakamı diyorum. Bakın üstüne katarsak evet.
Yani siz şu anda çok iyimser davranıyorsunuz Fatih Beyciğim. Ailede bir kişi de yok cep telefonu. Su faturası 100 lira gelmiyor.
Toplam ortalama köyde yaşayan vatandaşlarımızla kattık. Onlar su parası vermiyor diyelim.
Hayır hayır, veriyor veriyor.
Şimdi çeşmeden alıyor diyelim.
Köyde de <laughs> veriyor artık.
Öyle diyelim.
Hayır, hayır, hayır.
Doğru.
Hayır, köyde de veriyor, vermiyor değil yani.
<laughs> Şimdi yapalım.
Peki bunu hesaplarken bir kısa aramız var.
450 lira.
Çok affedersiniz.
Peki.
Bir kısacık ara var. Şimdi emekli maaşının gerçek yaşamdaki etkisini konuşuyoruz. Yani bu emekli ne yapacak? Bu emekli nasıl hayatını idame ettirecek? Dediniz ki ölene kadar yani o borç emeklinin yakasında. Fatih Bey, siz hesaplamanıza lütfen devam ediniz.
Evet.
Seyircilerimiz diyor ki mesela onu da lütfen paylaşmadan geçemeyeceğim. Nur Hanım, elektrik faturası 150 lira ne demek? Bu ay 350 lira ödedim diyor bir seyircimiz.
Çok, yani biz dip rakamları söylüyoruz. İyimser olmaya çalışıyoruz ama gerçekten evet haklılar.
560 lira doğalgaz ödedim diyor. Ama biz dip rakamlardan bahsediyoruz.
400 lira ödeyen var. Gerçekten şu anda ekranları başında bizi izleyen özellikle dar gelirlerimiz, emeklilerimiz, işçilerimiz, asgari ücretli çalışan vatandaşlarımız ve memurlarımız gerçekten büyük bir sıkıntı içerisinde olduğu için bu koronavirüsten dolayı gerçekten vatandaşımızın bu faturaları belini büküyor. Şimdi toplamda 450 lira bir fatura, 1628 lira alan bir vatandaşımızın maaşının 3'te 1'i değerli izleyicilerimiz, hatta daha fazlası emin olun ki gitti. Cepte kaldı 1200 lira para. Yaklaşık 1200 lira. Şimdi 1200 lirayla çoluk çocuğun ihtiyacını mı karşılayacaksın? 1200 lirayla markete mi gideceksin? Hele bir de kirada oturuyorsan bu parayla vatandaşımızın geçinmesi tabii ki mümkün değil. Bakın koronavirüs dönemindeyiz. Vatandaşımıza bir can suyu olsun diye destek kredisine vatandaşlarımız 4,5 milyon vatandaşımız başvurdu. Bunlar içerisinde gerçekten sicil affı bekleyen yüz binlerce vatandaşımız var. Sicil affı çok önemli. Vatandaşımızın bu sicil affından mutlak surette yararlanması gerekiyor.
Bizi Ankara'dan izleyen önemli, değerli devlet büyüklerimize buradan sesleniyorum. Bakınız, sicil affı bu vatandaşımıza bir para vermiş kadar bu vatandaşımızı rahatlatacaktır. Şu anda bizi Ankara'dan, Diyarbakır'dan, Trabzon'dan, Antalya'dan, ülkemizin her noktasından izleyen ve sicil affı bekleyen yüz binlerce vatandaşımız var. Bu konunun bir an önce çözülmesi gerekiyor Nur Hanım. Yani hesap ortada.
Evet.
Buyurun.
Yani tablo çok vahim.
Nasıl geçinecek?
Bir de dediğiniz gibi yani orada kiracıysa yani Allah yardımcımız olsun. Çok teşekkür ediyorum. İki önemli konuk.